Ayrıca kentimizin değerli araştırmacı gazetecilerinden Ahmet Pesen ağabeyim ve bir zamanlar bu okulun sıralarını paylaştığım yine meslektaşım, emekli edebiyat öğretmeni Önder Balıkçı, gerek yerel basında gerekse mahalli basındaki yer alan yazılarında birer belgesel niteliği taşıyan hazırladıkları kitaplarda aziz şehidimize hakikaten belirgin bir yer vermişlerdir. Ben onlara da huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Deniz Bey, bugün bir ilke imza attı. Bir Kore gazimizi ve iki de Kıbrıs gazimizi törenimize davet etti. Hem ben konuklarımıza hoş geldiniz diyorum tekrar, hem de Zeki Bey'e bu hassasiyetine ötürü şükranlarımı sunuyorum. Evet. Anlatıma geçmeden önce şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Sadece şuna. Bugün yirmi iki Nisan yirmi üç Nisan'a bağlayan bin dokuz yüz elli bir yılının gecesi Kore'de kuşatılan dokuzuncu bölüğün ileri gözetleme subayı olan Mehmet Gönenç teslim olmayı düşünmemiş. Burada bir empati yapmanızı istiyorum. Kesinlikle öleceğinden emin ama teslim olmayı düşünmüyor. Çarpışırken yaralanıyor ve arkadaki topçu tugayına koordinatları veriyor. Amaç şu: ben nasıl olsa öleceğim, teslim olmayacağım. En azından kendi topçumun mermileriyle şehit olayım ve çok sayıda daha düşmanın telef olmasına neden olayım. Böyle bir kahramanın ismini taşıyan okulun öğrencilerisiniz. Ne kadar övünseniz azdır. Ve maalesef ve maalesef yine işin en büyük hüzünlü olan tarafı cansız bedeni bile bulunamamıştır. Yok. Bir kabri yok, bir mezar taşı yok. Düşünebiliyor musunuz annesini ve babasını? Yıllarca belki esir düştü, belki gelecek diye beklediler ama yok. O akşamki dokuzuncu bölükteki beş subaydan dördü esir olmuş ama sadece Mehmet Gönenç şehit olmuştur. Dilerseniz ben size e, atlamamak için özgeçmişinden kısa kısa notlar aktarayım. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bandırma'da doğan Gönenç, ilkokul öğretmeni Nizamettin Bey'in yönlendirmesiyle, burada öğretmenlerimizi takdir etmemek elde değil, yani cevherleri keşfediyorlar.
Konya Askeri Okulu'na giderek başlattığı eğitim ve öğretimini bin dokuz yüz kırk üç yılında Harp Okulu'nu bitirerek topçu subayı olarak mezun olmuş, bin dokuz yüz elli bir yılında da topçu üsteğmen rütbesindeyken şehit olmuştur. Bandırma'da başlayan, Kore'de Han Nehri kıyısında son bulan yirmi yedi yıllık kısacık yaşamındaki son anları ve son sözleri adeta onu ölümsüzleştirmiş, savaş tarihinde ve Türk topçu dünyasında efsane haline getirmiştir. Aynen Genelkurmay'ın kayıtlarından aldım bunu. Onu aynen size aktarıyorum. yirmi iki yirmi üç Nisan dokuz yüz elli bir gecesi ve yine bir parantez açayım. Lütfen gençler bunu unutmayın. Yani yanınızdaki iki üç kişiye söyleseniz dahi bu toplantının amacına ulaşmış oluruz. Hala Kurtuluş Savaşı'nda mı, Güneydoğu'da mı, Çanakkale'de mi şehit oldu diye değişik e, ifadeler kullanılıyor. İnanın ben de buna çok üzülüyorum. Zaten toplantımızın temel amacı da bu. yirmi iki yirmi üç Nisan dokuz yüz elli bir gecesi dokuzuncu Piyade Bölüğü'nün bölgesindeki düşman saldırılarının arttığı, bölüğün kuşatıldığı bir anda ileri gözetleyici Gönenç'in telsizinden aşağıdaki ateş isteği alınmıştır. Düşman bulunduğumuz tepeyi işgal etti. Çok şehit verdik. Piyade bölük komutanımız esir oldu. Telsizcimiz de şehit. Koordinatları veriyorum. Bataryalar ateş etsin. Alay topçu irtibat subayı telsizle şu yanıtı veriyor. Verdiğin koordinatlar bulunduğun yerdir. Günenç, biz düşmana esir olmak istemiyoruz. Bizi onlara teslim etmeyin. Tekrar koordinatları veriyorum. Bütün bataryalar buraya ateş etsin. Yaralandım ama kıymeti yok. Çember daralıyor, düşman çok yaklaştı. Sarıldım, topçu ateşini üzerimize toplayın, vatan sağ olsun. Topçu tabur karargahında bu ölüm dileğinde bulunan topçu Üsteğmen Mehmet Gönenç'in telsizle verdiği son ateş isteğini dinleyen subaylar şaşkın bir halde birbirlerinin yüzüne bakıyor. Hiçbirisi konuşmaya cesaret edemiyordu. İleri gözetleyici subay bulunduğu yere bütün topların ateş etmesini istiyordu. Harp tarihinde bu olay ne görülmüş ne de duyulmuş bir istekti. Aralarında güçlükle yapılan durum muhakemesinden sonra Mehmet Gönenç'in vasiyetini yerine getirme kararı alındı.
Gözyaşları içinde bütün toplar ateşe başlar. Yalnız Tugay'ımızın topçu taburu değil, tümenin bütün topçu taburları bildirilen koordinatlara ateş etmeye başlamıştır. Toplar gürlemiyor, hıçkırıyordu sanki. Yiğit Mehmet esir olmaktansa şehit olmayı tercih etmiştir. Kusura bakmayın. Az şehide nasip olacak şekilde Türklüğünü, vatan ve milletini son ana kadar hatırlayarak büyük bir kahramanlık destanı yazarak şehit olmuştur. Üsteğmen Gönenç o hengamede şehit olur ama çok sayıda düşmanın da yok olmasını sağlıyor. Türk'ün askerlik şerefini yücelten sen aziz şehidim. Kore'de ölümsüzleşen Yiğit Mehmet, bizler senin varlığını, kahramanlığını ve ismini her zaman yaşatacağız. Buna şeref sözü veriyoruz. Sonsuz uykunda daima rahat et. Şehit Topçu Üsteğmen Mehmet Gönenç'in hayatı ve yazdığı destana başta hemşehrileri, Türk Silahlı Kuvvetleri, akademisyenler ve köşe yazarları kayıtsız kalmamışlardır. Birkaç örnek vermek istiyorum. Bandırma İlköğretim Okulu'na, bugünkü Bandırma İlköğretim Okulu'na önceleri verilen ismi daha sonra yapılan lisemize aktarılmış ve bugünkü ismini almıştır. Polatlı'da, çünkü oradaki Topçu Okulu mezunudur. Polatlı'da bir ilköğretim okuluna ve Polatlı Topçu Okulu Plan ve Tatbikat Salonu'na da ismi verilmiştir. Ankara Maltepe'de kaldığı ev ve evin sokağında Kara Harp Okulu'ndaki Şehitler Kapısı'nda adı yer almaktadır. Bakın düşünebiliyor musunuz kadir şinaslığı? Kiracı olarak oturduğu evin sahibi apartmanda Mehmet Gönenç'in ismini veriyor. Ve Ankara Belediyesi de o evin olduğu sokağa Mehmet Gönenç'in ismini veriyor. Bundan bir buçuk sene önce emekli kurmay albay, aynı zamanda doktor kendisi, e, öğretim üyesi olarak çalışıyor. Benden belgeleri istedi. Bir kitap yazmak istemiş, istediğini söyledi. Ona belgeleri gönderdim ve onun yazdığı Mehmet Gönenç adına bir kitap. dokuz Eylül Üniversitesi öğretim görevlisi Ahmet Mehmet Efendioğlu doktora tezi hazırlamak üzere Gönenç'le ilgili belgelerin gönderilmesini de benden istedi. Yine İstanbul Harbiye Askeri Müzesi ile Lüleburgaz Kırklareli'nde altmış beşinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı içinde bulunan Kore Savaş Müzesi'nde anıları yaşatılmaktadır. İşte sizler böyle bir kahramanın ismini taşıyan okulun öğrencilerisiniz.
Türk olarak inandığı bir davanın öncüsü olarak savaşırken şehit olan, ebedileşen kahraman şehidimizin unutulmamasını sağlayarak gelecek nesillere aktarmak hepimize düşen bir görev ve sorumluluktur. Burada sevgili konuklarımız, ben Bandırma'da yaşayan tek akrabasıyım. Yani benim annem rahmetlinin kız kardeşiydi, o da vefat etti. Benden başka da akraba burada yok. Bir de İzmir'de rahmetli olan abisinin üç çocuğu var. Biz de artık bu dünyadan gözlerimizi kapayıp çekip gittiğimizde Sayın Okul Müdürü Muzaffer Çiçek Bey ve bundan sonra gelecek olan yöneticiler bunu bir bayrak misali taşırlarsa çok mutlu oluruz. Ben satırlarımı lisemizin emekli resim öğretmeni Sayın Ali Dülger'in şehidimiz için kaleme aldığı dizelerle bitiriyorum. Sen aziz şehidim, Kore'de ölümsüzleşen Yiğit Mehmet, ölümsüz kalan adınla sonsuz uykunda daima rahat et. Senin gibi yiğitlerle duyuldu dünyada Türk'ün sesi, adını gururla taşıyor Şehit Mehmet Güneş Lisesi. Saygılar sunuyorum. Star. Yani Birleşmiş Milletler içerisinde Türk kuvvetlerinin adı Kuzey Kutup Yıldızı, yani bir deyişle Şimal Yıldızı, İngilizcesi North Star'dır. Bir diğeri Kuzey Korelilere yardım eden en büyük kuvvet Çinlilerdir. Yani Kuzey Kore, Güney Kore Savaşı'nda Güney Kore tarafında Birleşmiş Milletler askerleri var ama Kuzey Kore'de de Çinliler var ve bu Çinliler kırılmakla bitecek gibi değil. Zaten biliyorsunuz eski Türk İmparatorluğu Kubilay Han'a karşı Çin Seddi'ni yapmışlardı ama onun torunları Kore Savaşı'nda yine süngüyle, mermiyle onların karşısına dikildiler. En büyük saldırılarında siklet merkezi Türk Tugayı'nın olduğu yer olmuştur. En çok çekindikleri askerler de onlardandır. Amerikalı bir general şöyle diyor. Bu uzun siyah yüzlü, siyah yüzlü ve uzun süngülü Türk askerlerinin geri çekilme emirlerini dinlemediklerini görüyorum. Biz geri çekil desek bile onlar bu işe daima itiraz ettiler diyor. İşte Türk kuvvetlerinin o zamanki bilinci ve ruhunu aktaracak birkaç not. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.